Merhaba arkadaşlar. Şimdiki hikayemiz Yapı Kredi Yayınlarından çıkan yine Feridun Oral'ın Maymun Kral e, kitabı. E, bu da güzel, farklı bir hikaye, farklı bir kurgu. Evet, başlıyoruz. O gün hava çok sıcaktı. Küçük maymun Muni'nin canı sıkılıyordu. Ne yapsaydı, nasıl oynasaydı? Önce mangolardan bir ısırık aldı. Sonra biraz da kivilerden. Yok yok, böyle geçmiyordu zaman. Bugün nedense her şey çok yavan. Karar verdi biraz gölde yürüme, yüzmeye, azıcık ferahlayıp serinlemeye. Bu da yetmedi. Belki ilginç bir şey bulurum diye başladı ormanda gezinmeye. O da ne? Muni'den habersiz bir araya gelmiş tüm arkadaşları. Son defasında mızıkçılık yapmıştı. Bu yüzden de şimdi onsuz oynamaları. Acaba nasıl katılsaydı yine aralarına? Usulca kulak kabarttı tartışmalarına. Bugünkü oyun kralcılıktı. Kral olmak bir ayrıcalıktı. Herkes kral olmak istese de birden fazla kral olamazdı. Oyun bozulmasın diye bıraktılar kararı küçük file. Küçük fil dedi, haksızlık olmasın dostlarım, ormana ilk gelen yabancıyı kral yapalım. Muni'ye yetmişti duydukları. Taktı takıştırdı, değiştirdi kılığını, çıktı arkadaşlarının karşısına. Hepsini yabancı olduğuna inandırdı. Kral olur olmaz da emirlerini yağdırdı. Alın yelpazeleri elinize, kralınızın ihtiyacı var serinlemeye. Bu nasıl bir dans gösterisi? Yok mu sizde zıplama becerisi? Ayaklarınız hiç yerden kalkmıyor, yeteneksiz şovunuz canımı sıkıyor. Meyve tepsileri iyice dolmalı. Pek umurumda değil ağır olmaları. Bir kralın karnı iyice doymalı. Şimdi kralınızın dinlenme zamanı. En yumuşak otları toplayın, hemen yatağımı hazırlayın. Bu kadarı yetti dedi hayvanlar. Nasıl kurtulacağız bu kraldan? Öneri geldi gergedandan. Çamura bulanacağız, onu bir güzel korkutacağız. Hepsi oy birliğiyle onayladı gergedanı. Kimsecikler görmeden bol bol bulandılar çamura. Artık hazırdılar acımasız kralı korkutmaya. Muni henüz kalkmıştı öğlen uykusundan. Daha kurtulamamıştı ma- mahmurluktan. Karşısında görünce canavarları bir anda sıçrayıverdi korkudan. Muni önde, canavarlar arkada, başladı ormanda bir kovalamaca. Aynı anda şimşek çakmasın mı? Peşinden de gök gürültüsü, tam bir korku filmi görüntüsü. Başlayınca şiddetli yağmur, aktı canavarlardaki tüm çamur. Muni'nin üzerindekiler de dağılınca her yana, kimin kim olduğu çıkıverdi ortaya.
Hep beraber olanlara güldüler. Artık küçük maymuna hiç kızgın değildiler. Ne de olsa Muni'nin sayesinde pek hareketli bir gün geçirdiler. Evet, şiir tadında çok güzel bir e, hikayeydi. Sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum.